Aa!
Ne yapayım?
Merhaba.
İstemediniz mi dönmemi? Hakan da Acun da bana niye döndün?
Ne yapıyorsun abi?
Hakan niye bastın?
Hayır, tabii ki niye döndün diyecek halimiz yok da hani sonunun sonunun sonunda dönmüş oldunuz ya.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhabalar. Bu ne güzellik.
<laughs> Teşekkürler.
Öncelikle. Seni bir tanıyalım.
Öykü ismim, 16 yaşındayım.
16.
İnanılmaz.
Yani
Peki anlat bakalım.
Ya ben normalde voleybolcuyum. Yani pek bir şeyim yok.
Evet,
Aynen sporcuyum.
Belli olmuyor ama hiç voleybolcu olduğu.
Arka tarafta da bir kız arkadaşı varmış.
Evet.
Boyu da 1.90 küsürmüş.
Evet.
O da voleybolcuymuş.
2 metre.
Kamerayı ayarlıyorlar şu anda aynı boya getirmek için. Bağlanacağız oraya ama. Evet. Hoş geldin.
Bir şey söyleyeceğim.
Hoş bulduk.
Hayır, kamerada bir yanlışlık var gibi duruyor. Ya fokus yanlış gibi.
Saadet'e bak. Saadet, seni göremiyoruz.
Saadet de yani uzun sayılır.
Evet.
Saadet. Geçsene şöyle yanına. İsmi neydi arkadaşın?
Zehra.
Zehra'nın yanına geçsene şöyle.
Aa, ki Saadet de bayağı uzun aslında.
Saadet niye ufaldın?
Bir şey söyleyeceğim. Acun, arkadaşımızı Murat'la yan yana bir çok düşünmek istiyorum.
Sanki, evet, sanki montaj var ha. Sanki
Murat Ya Allah'ım ya.
Murat da uzun boylu ya.
Murat'ı yolluyormuş o arkaya.
Hayır, uzun boylu ya Murat. Onun yanı, ondan uzun durursa çok enteresan durmaz mı?
Zaten uzun ki 90'sa benden uzun zaten.
Öyle mi?
Tabii.
Tabii Murat 90 değil mi?
Hayır işte-
1.95.
98.
1.95.
5 mi?
Evet.
Şu an 8.
Evet. Ve voleybol oynuyor.
Evet.
Maşallah inşallah ülkemizde iyi yerlerde temsil edersin. Yaşın kaçtı?
16.
Ne güzel işte.
Ne?
Onun 17, benim 16.
Öyle mi?
Ya niye konuşamıyor onun?
<laughs> Ben 17 yaşındayım.
Ha. Bir şey söyleyeceğim. 17 yaşında mısınız siz?
Evet.
Aa.
E tamam işte 16 arkadaşı Gökhan.
Evet.
Evet. Arkadaşlar destek için gelmiş. Tebrik ediyoruz.
Evet.
Ve mutlusunuz tabii ki. İki jürimiz döndü. Hadise senle başlayalım.
Muhteşem bir şey.
Yani Öykü 16 yaşındasın ve çok iddialı bir şarkıyla geldin. Hiç müzikle çok alakam yok diyorsun. Ama o kadar büyük bir şarkı ki bu. Bir de arada Destiny's Child'ın I'm a Survivor.
Evet, ikisini birleştirip Glee versiyonuyla geldim.
Ne güzel. Sonlara yaptığın o bağırmalar, İngilizce'de ad-lib diyorlar ya ona. Çok güzeldi gerçekten. 16 yaşındasın.
Teşekkür ederim.
Daha tabii ki de yerine oturabilen şeyler var. Onları duydum. Ama İngilizce aksanın da gayet güzel. Çok çok iyiydi.
<laughs> Teşekkürler.
Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hakan Şenli.
Hadise, bu müzikteki üstünlüğünü çok beğeniyorum.
Hakan kısaca seni dinliyor.
Canımsın.
Evet.
Çok beğeniyorum.
Gökhan müsaade edersen.
Gökhan sen Hadise'ye konsantre oldun bugün.
Evet, tamamen bu gece gözü Hadise'den başka kimseyi görmüyor.
Değil mi?
Sibel sen nereden gördün Sibel onu?
Allah Allah.
Ben görüyorum hayatım, bak buradan
Bak.
Sibel bu görür.
baktığım an görüyorum.
Her yerde mi gözü var?
Hadiseye kilitlendi. Haklı olarak. Şu güzelliğe bak.
Ya
Yine bravo.
Şu güzelliğe bak, haklısın.
Doğru, Gökhan'ın bana kitlenecek hali yok.
Ağlayayım mı? Sen benim canım kardeşimsin.
Adamsın.
Bir tanesi. Ama Hadise'nin gözünün ortasında değil mi?
evet, muhteşem bir görüntüydü o.
Jürimizin dayanışması gözleri yaşarttı. Hakan son birkaç cümle alalım sonra soracağım.
Tamam.
Hakan bu müzik...
Ne oluyor ya?
Hakan evet niye döndünüz?
Ya dönme bir şey söyleyeceğim.
Söylesene niye döndün?
Abicim bir konuşabilir miyim ya?
Ben size bak
Hayır bir şey söyleyeceğim. Ben şuradan bir şey anladım.
ben
Gökhan,
Konuşamadım ya.
de.
Hakan dönmedi. Gökhan döndü, konuşmayan Gökhan arkaya saklanıyor orada.
Evet Gökhan.
Suçluluk duygusundayım.
Bir dakika bir dakika. Sizde zaten tam bir birlik bile yok anladım.
Ne yok?
Tam bir birlik fikir birliği bile yok yani.
Ya Hakan senle beraber bana siz öyle bir şey ne oldu?
Hakan istemiyor galiba.
Ya şey
Peki.
Kim tam istemedi?
enerjiniz çok güzel, çok güzelsiniz aynı zamanda. Sahneye yakışıyorsunuz. Seste biraz tabii şey yaş ben duydum. Gökhan bilmiyorum ne duydu ama
Ha evet, ondan herhalde sen.
16.
Gökhan bilmiyorum ne duydu.
evet yani
Bak görüyor musun? Bak bak bak.
Aa bayağı
Gökhan bilmiyorum ne duydu ama.
Gökhan ne duydu filan.
Hayır.
hayır yani işte
Gökhan'a sataşıyor yani.
istemiyoruz seni, gelme bize diyorlar.
Bilmiyorum ne duydu.
Murat'la Hakan bugün beni hep...
farklı şeyler düşünebiliyoruz
Bak ben Gökhan'la
Peki.
Gökhan'la.
Hakan'ı çok iyi tanıdığım için, yani siz böyle yaptığınızda ben şunu anlıyorum.
İstemiyorum.
Yok yok istemiyoruz değil de ama sanki Hadise daha çok şey verebilir yarışmacımıza kafasına
Kimi? Ha.
Öyle.
giriyorsunuz. Ben sizi biliyorum.
Biraz biz böyle ikilemde, evet ikilemde.
Yani hadiseye git demek istiyorlar kısaca.
Hayır, ikilemde
Hayır canım hani biz
Öyle hissettim.
kalıyoruz.
isteriz ama hani
Abi iki yarışmacı olunca, ay iki jüri olunca bir tek
İki kişi olunca.
Bazen oluyor tabii böyle sorun oluyor.
bir sıkıntı o.
Evet.
Tamam.
Onun için kafanı karıştırma canım.
Peki.
Ben istedim, Hakan şey yaptı.
avantaj, dezavantaj. Bana sürpriz oldu açıkçası.
Öykü.
Acun'a da sürpriz oldu.
Evet önce sebebi sonra kararını.
Hadiseyi seçiyorum ben.
Hadise diyor.